Merhaba arkadaşlar. Bugün e-futbolda VS atacağız biriyle. Hemen girelim. Hızlı maç. Oyuncularım şöyle abi. Çünkü benim kadro silinmişti önceden. Ben kaydetmemiştim. <laughs> Bir seviye antrenmanına götüreceğim bir oyuncumu. Yüksek olmayan gel Rafinha. Ama olmuyor değil mi? Ve abi başladık. Başlayacağız. İnşallah bu kadroyla kazanacağız diyoruz. İnşallah internet bağlantısı zayıf olmaz Rafinha'dan kontrol ettim ben bağlantımı videodan önce. Yani iyi bağlantım. Ve evet, bağlantı güzel abi. Şimdi Fenerbahçe geldi. Artık. Bakalım kadrosuna. Oha, oha çok iyi lan. Güçlü bayağı, neyse hadi. Benim Donnarumma'nın kalecisi Oblak'ın yanında masumluk. Ya bu teknik direktörü bir değiştirmedik. Şimdi Valverde oynar mı hocam Rafinha'nın yerine? Bekle. Şöyle koysak tamam olur. Ve başlıyoruz. İnşallah yeneriz abi. Bugün de Beşiktaş Samsunspor maçı var. Maç tahminlerimizi alalım. Ben bir Beşiktaş olarak maçı kazanırız diyorum. Yani 2-1. Bizim kalede Ersin var. Mert bayağıdır geçmiyor. Evet, başlıyor maç.
Beşiktaş Türkiye'nin en eski takımı.
Ya deplasmandaymışız ya.
Siyah beyazlıların evi İstanbul, tarihe tanıklık eden muhteşem bir şehir.
Ben onu fark ediyorum.
Yine aynı şehrin diğer yakasındaysa Fenerbahçe var.
Ve maç başladı.
100 yıla yakın bir tarihi olan bu rekabet Türk futbolunun unutulmaz anlarına sahne oldu.
Diğer Türkçe spiker bir sus. Ricard.
Burada olmak gerçekten harika bir his.
Serginho.
Renkler canlı ve parlak. Marşlar gürültülü ve duygu dolu. Maçın tonu çoktan net bir şekilde belirlendi.
Donnarumma. Ya Donnarumma ne yapıyorsun?
Aksiyon başladı bile.
Yapma. Ya ne yapıyorsunuz?
Fenerbahçe Beşiktaş'a karşı.
Hadi koştun.
Bu iki kulüp karşı karşıya geldiğinde genelde heyecan dolu anlara tanık oluyoruz.
Ya nereye veriyorsun ya?
Bu tür maçlarda en önemli şeyin hücum ve disiplin arasında denge yakalamak olduğunu söyleyebilirim.
Kayma.
Tabii kendini göstereceksin ama nasıl göstereceğin de önemli.
Donnarumma aferin. İndir onu. İndir. Af ya oğlum biraz daha erken yani.
Daha iyi paslar gördük.
Uzaklaştırmayı başardı.
Güzel yere indir. Serginho güzel bir pas.
Defansın arkasına pas isabetsiz.
Taç. Van Dijk.
David Beckham'ın güçlü yönlerini unutmak kolay değil.
Gimenez. Ya çok kötüsün ya.
Say say bitmeyen özelliklerinin hepsi de maçın sonucunu etkileyebilecek türden.
Yapma.
Evet, gel Drogba!
Yedik. Yemedik tamam.
Mükemmel. Tepki vermekte hiç gecikmedi.
Aferin Donnarumma.
Güzel müdahaleydi ama değil mi?
İlk atak buydu bu arada.
Çok iyi oynadı.
İlk önemli an. İşte videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.
Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu.
Adamın stat da iyiymiş ya.
Rijkaard.
Tamam.
Evet, aradığını bulamadı. Alexander Arnold.
Lan tamam.
Ve top dışarıya çıkıyor. Out.
Kullandık. Pas ver. Yapma işte yapma.
Raul.
Ronaldinho da şimdi.
Raul bende vardı önceden.
Mükemmel. İşte şans.
Yedik abi.
Gol! Fenerbahçe'nin golü.
Sen bana gol sevinci mi yapacaktın?
Beşiktaş bu tip bir baskıya karşı iyi bir çözüm üretmeli.
İkinci yarı intikam zamanıdır her zaman.
Resmen ateşle oynadılar.
İlk yarıda bu biraz gaza geldi tabi.
Eşitlik bozuldu. 1-0.
Ya abi benim kadrom çok güçsüz onun yanında.
Evet, iş tamam demeden önce yapılması gereken çok şey olduğunu farkındalar.
O yüzden benim kaleciyle onun kaleci, onunki 101'lik, benimki 93'lük mesela.
Maçın şu dakikasında risk almalarına pek gerek yok bence.
Ne alaka?
Güzel fırsatlar yakalamak için süreleri bol.
Top Harry Kane'de. Kafa geliyor.
Bak mesela.
Güzel bir koşuyla başladı.
Adam çok iyi defans yaptı şu an.
Nefis bir pasla devam etti. Ama o kadar.
Savunmayı şaşkına çeviren akıllıca bir pas. Belki tekrar denenebilir.
Van Dijk. Valverde.
Ya Harry Kane ya.
İşini güvenceye almak istiyor.
İnsan yani bilmiyorum Van Dijk nasıl bir şeysin ya.
İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Ronaldinho can sıkıcı bir durum. Takım arkadaşını yolladı. Evet, top hareketlendi. Büyük şans. Ve top orta tekrar denedi.
Gol.
Gol geldi.
Gol. Oğlum gol sevinci yapma, adam bizi bitirecek birazdan.
Ve mücadeleye yeniden tutunuyorlar.
Gerçi ben yapmadım gol sevinci, kendisi geçti ya.
Mücadele ruhunu biraz da olsa canlandırdılar.
Ya bak yemin ediyorum.
Sıradaki gol çok önemli.
Kahraman kaleci nihayetinde başarısız oluyor.
Tut aferin sana be.
Bir daha Böyle yaver gider mi bilmiyorum ama yine de hamleye baksana. Kalecinin topu kontrol etmekte zorlanacağını sezmiş gibiydi.
Lan oğlum uzaklaştır. Aferin Alexander Arnold.
Karşılaşma bambaşka bir hal aldı.
İlk düdükten önce de kararsızdım, şimdi de kararsızım.
Koş.
Tehdit yaratmaya çalışıyor.
Koştun.
Açıkta kendini göstermeyi başardı.
Ah be, vuramadık ya.
Marquinhos uzaklaştırıyor.
Oğlum nasıl
Bale yola devam ediyor.
yedik.
Bale son vuruş. Ağları buluyor.
Tamam.
Gerçekten muhteşem.
Bir şey olmaz hadi.
Tek başına başardı.
Muhteşem bir manzaraydı. Müthiş koşusunu mükemmel bir bitirişle taçlandırdı.
Evet, beklenen gol sonunda geldi.
İşini garantiye almayı tercih etti.
Valverde, Kane ve topu uzaklaştırmayı başarıyor.
Ya. Her şey ilk yarı bitti 2-1.
Uzatmalarda ilk devrenin sonuna geldik.
Ya benim yedek kaleci de yok ya.
İki tarafın da kontrolü ele geçiremediği ciddi anlamda çekişmeli bir karşılaşma.
Moral 0.
Fark yalnızca bir. İki tarafta oyunun hiçbir anında geri adım atmadı ve bizlere soluk soluğa bir mücadele izletti.
Skor tabelasında bir üstünlük olsa da maç içerisinde iki takımın da eşit bir mücadele sunduğunu söyleyebilirim.
Yapma.
Bir sonraki gol tabii gelirse maçın kaderini belirleyen gol olabilir.
3-1.
İyi vurdu.
Ya.
Ve topu ağlara yolluyor.
Allah seni ne yapsın kaleci ya.
İki gol farkla kendilerini iyice güvenceye alıyorlar.
Salak kaleci.
Alan yok mu? Sorun değil. Karşısında kimse duramıyor zaten.
Drogba kuvvetini gösterdi. Adamını topa yaklaştırmadı. Geri adım atmadı ve fırsat yaratmayı başardı.
Kafasız işte ya. Bak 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 tut mesela bunu.
Kontrolü asla kaybetmedi.
Ve şut geliyor. Sıra dışı bir müdahale.
En azından birileri üzerine düşeni yapıyor diyebiliriz. Orası kesin.
Tut. Tut adamı.
Kullanacakları ikinci korner bu.
Lan yapma yapma yapma.
Ve şut! Topa doğru yarış başladı adeta. Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak.
Lan hadi abi ya. Var ya, ikinci şeyi bulalım golü ya.
Beşiktaş için güzel bir karşı atak şansı.
Ya yapma işte orada onu.
Uzaktan denedi.
Ya bu da üçüncü golü buldu, hava atıyor ya. Dalga geçiyor.
Depara kalktı. Topu kaptırdıkları gibi geri aldılar.
Ya nereye veriyorsun ya?
Ve istedikleri olmuyor.
Bir anlığına farkındalığını yitirip at gözlüğü takmış gibi. Kafasını kaldırıp etrafındaki seçenekleri göremedi.
Bak mesela onu geçirmemesi lazım bunu.
Ve müdahale geldi. Van Dijk. Reinders.
Ya El Bilal Toure ya.
Ve pasa müdahale geldi.
Allah'ım ya.
Tehlikeli bir pas. Güzel müdahale.
Ya Harry Kane ya kaç oğlum ya.
Zamanlaması çok iyi.
Ya ne yapıyorsun ya?
Aradan bir pas. Çok güzel okudu. Van Dijk.
Ya bak.
Beckham. Maçın son 15 dakikasına girmek üzereyiz.
Ya bari ikinci golü bulalım.
Reinders. Pas yerini bulamadı. Ve evet, başladığı gibi bitiyor.
Çok top kaybı yapıyoruz.
Hızla ilerliyor.
Ya bak ya.
Ağır baskı meyvelerini verdi. Beckham çok iyi düşündü.
Yedek kalecim olsa var ya çıkaracağım.
Van Dijk ön sezilerini devreye sokuyor. Robertson.
Hocam bak ver faul artık ya. İtiyor ya.
Rijkaard. Sağ kanada oynadı. Bale. İyi oyun. Şut şansı. Top boşta. Bakalım ilk kim yetişecek?
Ha önce bir tane
Ve geriye Drogba.
atamaz.
Evet, topu kim alacak? Müthiş mücadele. Can sıkıcı bir durum. Açık bir faul.
Ya hiçbir şey yok ya. Ya abi 3-1 yenildik abi. Beleşe o da.
Lionel Messi hakemin tepkisini çekip bir de sarı kart almayı başardı.
Evet, uyarı da almıştı ama söz dinlemedi.
Sanki yapacaksın.
Muhteşem bir kurtarış.
Güzel karşıladı ama değil mi?
Ya abi çok kötü bu ya. Çok kötü ya hepsi.
Maç sona eriyor.
Evet arkadaşlar 3-1 bitti.
Beşiktaş çok çabaladı ama en önemli anları skora çevir.
Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi unutmayın.